Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yirmi ikinci bölüm özetini ve karelerini getirdim. Dizinin birbirinden yeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini getirmeye devam edeceğim. Cihan Alya'nın annesiyle ilgili kaygılarını dindirmek için gizlice yaptığı araştırma sonunda Fikriye'nin cezaevine girdiğini öğrenir. Alya'nın güvenliği için elini kana bulayan Fikriye kızından yıllar sonra af diler. Alya yıllardır sonra öğrendiği gerçeğin altından kalkmakta zorlanırken ona tüm şefkatiyle yaklaşan Cihan olur. Alya yine de annesine güvenmekte zorlanırken Fikriye'yi yine güvenini sarsacak durumlar içinde bulur. Demir ise kendi nefreti ve öfkesiyle yüzleşirken Zerrin'in de buna tanık eder. Zerrin ilk defa Demir'in kalbindeki yarasını görürken acılarının da benzer olduğunu anlar. Özkan da Nare'nin boşanma korkusuyla Demir'le ittifak kurar. Haberi alan Şahin Demir'in karşısına geçerken Nare de onunla hareket eder. Özkan'ın Nare'yi bırakmamak için her türlü yolu denemesi Nare'yi artık çaresiz bırakır. Sadakat ve Özkan'ın engellemelerine dayanamayan Nare bunun bedelini kendine ödetir. İşte sizler için e, yeni haber ve bilgileri, e, Uzak Şehir'in yeni karelerini ve özetini getirmeye devam edeceğim. Birbirinden yeni paylaşım yapmaya devam ederken oyuncularımızın e, geceden muhteşem görüntülerini de paylaşmaya devam edeceğim. Dizi ödül töreninde ödül aldı. İşte diziler arasında üçüncü yeri tutan Uzak Şehir dizisinden yeni görüntüler paylaşmaya